Amerikan Başkanı Joe Biden bazı açıklamalarda bulundu. Hatta basın toplantısının sonunda acil durum odasına gittiğini söyledi. Bir yandan da rehinelerin yine Hamas tarafından iki rehinenin serbest bırakıldığını gördük. Ne konuşuluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde? Önce böyle başlayalım.
Evet Sena, iyi yayınlar diliyorum Washington'dan. Başkan Biden'ın İsrail'e tam destek açıklamaları devam ediyor. Senin de söylediğin gibi bir ekonomi programında toplantısını yarıda keserek acil durum odasına gitmem gerekiyor deyince tüm gözler ne oluyor sorusuna çevrilmişti. Ama daha sonra Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Başkan Biden'ın İsrail ve Gazze'de gelişen olayları değerlendirmek için güvenlik ekibiyle acil durum odasında olduğu açıklandı. Ama genele baktığımızda
Spesifik bir başlık var mıymış burada konuşulan Ali? Yani mesela ABD üslerine yapılan saldırıların konuşulduğu söylendi ya da Gazze'deki durum dendi. Ama neticede resmi bir açıklama geldi mi ne konuşulduğuna dair durum odasında?
Sadece Gazze ve İsrail konuşuldu diye geçti Sena, ama büyük ihtimalle şu anda Irak ve Suriye'de zaman zaman Amerikan askeri üslerine saldırılar olduğu için bu konunun da gündeme gelme ihtimali konuşuluyor. Açıkçası bunun da çok Amerikan medyasında ifşa edilmemesinin de istendiği kulislerde geçen haberler arasında. Ama genel olarak Orta Doğu değerlendirmesi yapıldığı için de büyük ihtimalle Irak ve Suriye'deki son gelişmeler de ele alındı. Şunu da belirtmekte fayda var. İsrail Başbakanı'yla neredeyse gün aşırı Başkan Biden konuşuyor. Dün akşam da bir telefon görüşmesi oldu. İki tane rehinenin serbest bırakılması, Amerikalı rehinelerin serbest bırakılma çalışmaları ve insani koridor çabaları da İsrail Başbakanı ile ele alındığı dile getirildi. Bununla beraber de ki biz son 2-3 gündür ağırlıklı olarak İran'ı duyuyoruz Sena. Pentagon'dan İran ve İran'ın destekçilerine karşı Amerikan askeri varlığının bölgede arttırıldığını net olarak biliyoruz. Bunu açıklıyor Pentagon. Netanyahu-Biden görüşmesinde de Amerika Birleşik Devletleri'nin caydırıcılık amacıyla askeri varlığının arttırılma konusunun da Netanyahu'yla ele alındığı da dile getirildi. Bununla beraber de şunu da ekleyebilirim. Başkan Biden dün bir başka açıklama daha yaptı. Bunu da yazılı kendi sosyal medya hesabından yapmıştı. İsrail ve Filistin halkı barışı hak ediyor diyerek açıkçası iki halkın beraber yaşaması gerektiğine, iki devletli çözüme inandıklarını da dile getirdi. Yani bir yandan ABD Netanyahu ve ekibine tam desteği askeri anlamda da verirken bir yandan da iki devletli çözüm ve insani yardımın artması konusunda ele aldığını belirtebiliriz. Bugün de Başkan Biden'ın farklı programları var, Orta Doğu'yla ilgili olmasa da ama genel olarak basın toplantılarında yine ana gündem maddesi İsrail ve Gazze'deki gelişmeler olduğunu söyleyebilirim Sena.
Amerikan kamuoyu ne konuşuyor onu da merak ediyorum. Neden? Çünkü ilk günlerde özellikle Biden'ın ziyaretiyle İsrail'e bir nevi Gazze'ye kara harekatı ve belki işgale gidecek süreç için bir yeşil ışık yakıldığı değerlendirmeleri yapıldı. Ama sonra gitgide artan ve uluslararası kamuoyunun vicdanını yaralayan bu sivil kayıplarla beraber Amerika Birleşik Devletleri'nde de Biden'a çağrılar yükselmeye başladı. Ben şöyle bakıyorum mesela köşe yazarlarına, özellikle Amerikan yönetimi üzerinde etkili olan köşe yazarlarına. Dün yine mesela Obama'dan da bir ayrıca yazı geldi. Altına da bir sürü köşe yazarını eklemiş. Bakılmalı bu açıklamalara da diye. Burada Amerikan kamuoyunda yavaş yavaş yükselen o sesler sanki Biden'ı hem iki devletli çözüm hem Gazze'ye yardım hem de İsrail'i belki bir parça baskılamaya mı itmeye başladı? Sen ne dersin?
Tabii Amerika iki devletli çözümü çok uzun zamandır söylüyor ama hiçbir aksiyon görülmedi. O nedenle sadece söylemde kalan bir açıklama olarak yorumlayabiliriz. Ama senin de dediğin gibi bilhassa büyük şehirlerde ateşkes gelmeli, çocuklar ölmesin gibi birçok protestonun yapıldığını diyebiliriz. Hatta Harvard dahil birçok üniversitede İsrail karşıtı gösteriler de artmaya başladı. Bundan rahatsız olan bir kesim de var. Evet, dediğin gibi kamuoyunda şu anda tepkiler artmaya başladı. Yani sonun nereye varacak kimse bilmiyor ama aynı zamanda da Biden yönetiminin net açıklamaları var. İsrail'e ne istiyorsa yardımcı olacağız diye. Şunu da belirtmekte fayda var tabii, İsrail kara operasyonu yapacak mı yapmayacak mı? ABD yeşil ışık yaktı mı yakmadı mı soruları hep gündemde Sena. Ama dün Beyaz Saray'dan Ulusal Güvenlik Konseyi'nden John Kirby net şekilde şunu söyledi. Biz İsrail ordusunun ne yapmasına karar veremeyiz. Kendi kararları İsrail ordusuna dikte edemeyiz açıklamasında bulundu. O nedenle gözler Netanyahu'da bu konuda ama şunu belirtebilirim. 3 yıldızlı bir general ve 2-3 tane Amerikalı asker de danışmanlık vermek amacıyla İsrail'e gittiği de resmi olarak biliniyor. O nedenle bir yanda karışmayız diyen Amerika ama diğer yanda da askeri danışmanlarla şu anda Tel Aviv'de olan bir askeri bir heyetin olduğunda belirtmekte fayda var ama kamuoyu...
Vallahi sözü ağzımdan aldın Ali. Yani benden çok yaşayacaksın. Aynı şeyi söyleyecektim. Bir kor general gönderiyorsunuz. Yanında yine subaylar gönderiyorsunuz. Peki neden danışmanlık için diyorsunuz? Felluce deneyimi olan Irak'ta da görev yapmış isimleri gönderiyorsunuz. Yani sadece danışma amaçlı mı? Başka bir stratejinin bir parçası mı?
Yani şu anda tabii danışma,
Bir de kimdir bu Korgeneral? Onu da bize aktarırsan çok sevinirim.
evet, yani 3 yıldızlı Kor General ve ekibi olarak biliniyor. Ama baktığımız zaman bilhassa Orta Doğu'daki caydırıcılık rolü anlamında da İsrail askeri heyetiyle de bir işbirliği olabilir. Çünkü Yemen'den bazı roketler fırlatılmıştı. Aynı zamanda Irak ve Suriye'den, hatta Lübnan sınırından tehditler artmaya başladı. O nedenle belki komşu bölgelere sıçramasın diye de olabilir ama tabii bu danışmanlığın ne tür bir hizmet olduğu da fazla bilinmiyor Sena. Çok karışık, resmi kötü olan bir durumda şu anda o bölge ve Biden yönetimi de hem bir yandan sakinleştiriyor hem bir yandan da destek tamam diyor. Ama bu askeri varlık ve askeri desteğin daha çok artacağı havası da Washington DC'den gözle görülüyor açıkçası Sena.
İran, yani İran'ı da soracağım sana çünkü son zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nden yetkililerin İran'a dönük açıklamalarının tonu yükselmeye başladı. Mesela Austin diyor ki evet bir eskalasyon riski var. Bir yandan da Kirby'den gelen açıklamalar var. Bir yandan İran'ın başlarda sakin kaldı ama şimdi İran'a bağlı milis güçlerin hareketlendiğine dönük açıklamalar geliyor. Bir de mesela Lindsey Graham etkili bir senatör demiş ki yani bu işlerin arkasında İran'ın olmadığını düşünmek gülünç demiş. Döner gelir sizi buluruz gibi bir açıklaması var. Sanki biraz da artık İran'a dönük daha yüksek tondan tepkiler gelmeye başladı gibi, katılır mısın? Bu ne anlama gelir? Onu da ayrıca değerlendirmeni isterim.
Tabii ilk başta Biden yönetimi temkinliydi. Hala basın açıklamalarında İran'ın Hamas'ın İsrail'e saldırılarında sahada desteği kanıtlanmadı. Yani bunu ispatlayamayız açıklamaları var. Ama aynı zamanda da İran'ın büyük ihtimalle arka planda terör gruplarını desteklediğiyle ilgili de bazı gözlemleri ve açıklamaları da var. Yani sahada direkt desteklemese de dolaylı olarak desteklediğini belirtiyor Pentagon ve Biden yönetimi. Bu anlamda da şu anda işte Doğu Akdeniz'deki savaş uçakları, aynı şekilde gemi donanmalarının olması da aslında biraz İran'a ve bu İran'ın desteklediği terör gruplarına bir mesaj olarak da algılanabilir. Ama aynı zamanda da bir kuliste Amerika tarafından İran'a bir mektubun gidip diplomatik anlamda da olayın daha da büyümemesini yollayan bir mektup olduğu da konuşuluyor. Ama gelen mesajlar Biden yönetiminden sert. Tabii İran'ın buna nasıl bir karşılık vereceği veya beraber çalıştığı grupların saldırıları tabii İsrail'e artarsa Amerika'nın sesi de daha fazla artacak Sena.